Hani her yerde onu söylerler ya Mevlana'ya aitmiş gibi. Baza, baza her ançe hesti baza, ger kafir u butperesti baza, in dergeh ma dergeh naumidi nist, sed bar eger tevbe şikesti baza. Bu şiirin Mevlana'ya ait olduğu kabul ediliyor ve dolayısıyla o Mevlana törenlerinde bu şiiri gel gel ne olursan ol gel, kafir de olsan, mecusi de olsan, putperest de olsan gel, bizim dergahımız umutsuzluk dergahı değil, yüz defa eğer tövbeni bozmuş olsan bile gene gel. Bu şeyi bezlere yazıyorlar, Konya'nın sokaklarına asıyorlar bunları. Hatta daha da ileri gittiler, bunları hanımların başörtüsüne yazdılar. Bu rubayinin yazıldığı, üzerinde bu rubayinin yazıldığı başörtüler bile piyasaya sürdüler. Bu şiir, bu şiir gerçekten Mevlana'nın değil. Bunu İran'da e, Üstad Said Nefisi, Ebu Said Ebu'l Hayr'in rubailerini yayınladı. Ebu Said Ebu'l Hayr'in rubailerindendir. Mevlana'dan da yüz elli sene önce yaşamış. Bu bir. Dolayısıyla bir e, Hikayat diye bir kitap var. Bu hikayet, bu Hikayat adlı kitap Mevlana Müzesi'nde de var. Orada da orada da o Hikayat adlı kitapta da tövbe bahsinde, bahsini verirken, anlatırken bu rubayı kullanıyor ve bu rubayinin Ebu Said Ebu'l Hayr'e ait olduğunu o da tevsik ediyor. Dolayısıyla bu Mevlana'ya ait bir şiir değil. Ama bizimkiler mal bulmuş mağribi gibi bunu bulmuşlar. Bunu da yanlış tercüme ederek. Önemli olan da odur. Bakın ben bir Fars dilinin mütehassısı olarak söylüyorum. Yanlış da tercüme ederek. Bu gel gel gene gel ne olursan ol gene gel değil. Baz ameden Farsça'da tövbe et demektir. Tövbe et, tövbe et, her neysen, her ne olursan ol tövbe et demektir. Bunu böyle tercüme etmiyorlar. Gel gel ne olursan ol gel. Öyle değil bu. Tövbe et, tövbe et. Ne olursan ol tövbe et. Hangi durumda olursan ol tövbe et. Ve bu manasıyla bu rubai la taknatu min rahmetillah ayetinin tefsiridir. Evet. Evet arkadaşım bazı ayetler söylemiş, tabii ki öyledir.